Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta zombilere karşı arkadaşlar savunma yapacağız. Ama bugün arkadaşlar zombiler bize karşı savunma yapacak aslında. Çünkü biz savunma için onlara saldıracağız ve onlar bizi savunmaya çalışacak. Bakalım bütün zombilerin bütün odalarından kurtulabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi bir tane odanın içerisindeyiz arkadaşlar ve birazdan başlayacağız. Zombiler bizi bekliyor. Sandıkların içinde, sandıkların içinde zırhlarımız var. Şimdi zırhlarımızı giyinelim. Bakalım zombiler bize karşı savunma yapabilecek mi? Şöyle hızlı bir şekilde. Şuraya da şöyle pişmiş et var. Pişmiş tavuk var. Tamamdır. Yemeğimizi de aldık. Çok güzel. Artık ilerleyebiliriz.
Tabii efendim.
Şurada şalter var. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Gelin buraya. Şimdi birinci odadayız arkadaşlar. Birinci odadan kurtulduktan sonra hepsinden kurtulup buradan kaçmaya... Oo, zombiler gerçekten en başta bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Bir dakika. Yemek yiyelim. <laughs> Ama geçmeyi başardık. Evet. Oo, sokağa çıkıyor burası. Aynen, şuna basınca ne oluyor? Zombiler doğuyor. Tamamdır arkadaşlar. Buradan gidilecek yukarı. Aha, sandık var bir tane. Tavuk eti alalım. Belki yemeğe ihtiyacımız çok fazladır arkadaşlar. Evet, burada hiçbir şey yok. İlerlemeye devam. Olamaz, git buradan. Arkamızdan geliyorlar bir de arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde şurada bir iskelet daha vardı. Bakın orada. Elindeki yay düşüyor mu acaba? Oo, altın kılıç daha mı güçlü vurur acaba? Zırhlarımız da var. Almayalım. Yemek almayalım. Şu kemikleri koyalım gitsin. İlerlemeye devam. Şimdi şunların içinde de zaten aynısı var. Tamamdır. İkinci seviyeye geçtik. Bakın. Oo, ikinci seviyede cadı çıktı. Git buradan. Cadı tam giderken son anda kafamızın üzerine bir tane zehir attı. Zehir sürekli canımızı azaltıyor arkadaşlar. Ölürsek eğer bütün savunma biter ve oyunumuz da biter. O yüzden hiç ölmeden ilerlememiz gerekiyor. Odalardan kaçacağız.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bakın, zehir iksiri buldum bunların içine. Bunlara bakmayı unutmuştuk. Artık zombileri daha rahat yok edebiliriz. Ama şimdi bizim zehirlenmemiz gerekiyor. Şurayı bir açalım. Al bunu. Oo, çok iyi. Aha, iskelet zehirlenmemiş. Olamaz, iskelet neden zehirlenmedin sen? Gel buraya. Yemek yiyemiyoruz. Tamamdır. Şöyle hızlıca. Bizim neden yayımız yok? Biz kılıçla savaşıyoruz ki. Zombiler gerçekten savunma... Git buradan. Arkadaşlar bu... Bir tane sınıf var. Okula geldik. Oo, elma bulduk arkadaşlar. Altın elma belki yapabiliriz. Alalım eğer altın bulursak. Kılıca ihtiyacımız yok. Çık buradan geri. Başka da oda yok. İlerlemeye devam edebiliriz. Aynen, burası kapalı şimdi.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar canımız çok kötü gidiyor. Biz nasıl güçlü olacağız bilmiyorum. Oo, bir tane kask düştü. Bakayım bir güçlü mü? Koruma 2. Bunu bir takarsak belki birazcık daha güzel olabilir arkadaşlar. İlerleyelim. Şimdi şurada bir tane daha sınıf. Sınıf değil burası. Normal kapı. Geç buradan. Oo, 3. seviyeye geçtik mi? Altın elmalar. Aha. Altın elmamızı yiyelim arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Şu sandıklarda ne var? Yay var. Tamamdır. Yayımız artık var arkadaşlar ve ok. Okları bir alalım. Belki daha fazla oka ihtiyacımız olabilir. Bundan sonra ok savaşımız başlasın. Aynen, ilerlemeye devam. Ve arkadaşlar 3. bölümdeyiz. Oo, tekrar sokağa çıktık. Aha, yayımız var artık. Evet, gelin zombiler, bu aşamayı geçemeyecek mi zannetmiştiniz ha? Sadece zombiler var.
Silahı var lan.
Buradan yay onu değiyormuş. Evet, bunu da vurduk. Çok iyi arkadaşlar. Sokakta bir ilerleyelim bakalım. Bizim korumamız nereden geldi? Aha, kaskımız yüzünden mi geldi? Oo!
Ana koyduğumun silahım var da ne olacak? Beni mi vuracak?
Oo, her seferinde zombi sayısı gitgide artıyor arkadaşlar. Şimdi bu sokakta bizi savunamayacaklar. Çünkü biz ölürsek zaten oyunumuz bitiyor ama hızlı bir şekilde artık yayımız var. Şunlar yanına bir gidelim bakalım. Sen de git, sen de git, sen de git. Şurada bir sandık gördüm. O sandığa bakacağız. Aynen, sandığın içinde anında sağlık. Aha, belki acil durumlarda işimize yarar. Gidebiliriz.
Bak bak!
Aha, balkonda iskeletler, siz orada ne yapıyorsunuz? Gidin buradan. Aha, buradan çıkacağız. Oo, tamamdır. Şimdi olamaz. Zehir atma sakın, beni çok uğraştırıyorsun. Zehiri almadık bu sefer. Şimdi şuradan o sonunda bir elmas kask ve büyülü altın elmalar. Şimdi oklarımızı takviye yapalım arkadaşlar. Elmas kask aldık. Şu altın elmalar. Elmas kılıç, elmas kask artı büyülü altın elma. Evet, şimdi güçlü olduk. 4. seviyeye geçtik.
Oo, çok kritik.
Gelin buraya. Güçlü olmayacak mıyım zannetmiştiniz ha? Beni savunma yapabilecek misiniz? Oo, denizin içinden mi gideceğiz arkadaşlar? Aha, elmas, bir dakika. Şunu alalım, bunu giyinelim. Burada elmasın devamı varmış. Şimdi zombiler... Oo, tekneyle zombilerle savaşacağız.
Gelin buraya. Oh! Olamaz. Olamaz, arkama oturdu arkadaşlar.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç.
İn buradan. Terbiyesiz, tekneme sen neden oturdun? Arkadaşlar zombiler arkamıza oturabiliyormuş. Bir dakika. Şunların hepsini yok etmenin zamanı geldi. Yaklaştırmadan. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkama oturma.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç.
Git buradan. Bir dakika, biz neden oraya gidiyoruz ki? Uzaktan ok atarak şunları bir temizleyelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları temizleyelim. Zombiler gördüğünüz gibi bize karşı savunma. Oo, son zombiyi de yok ettik. Artık teknemizin tadını çıkarabiliriz. Bir tane büyülü altın elma. Şimdi burada bir tane şalter var. Oo, zombiler. Aha. Bu sefer bizim yerimize ok fırlatan burada makineler var. Bakın. Zombilere ok yağmuru yapıyorum. Biz o sırada keyfini çıkartalım arkadaşlar. Gidin buradan, burası gerçekten çok karanlık. Buradan hemen geç. Aha, şalteri bulduk. Şimdi şu çürük eti koyalım gitsin. Şu kemiği koyalım gitsin. Evet, şalteri de buraya koyduk mu işlem tamam. Oo, Creeper. Çok güçlü olduk. Yepyeni bir yere geldik. 5. seviyeye geldik arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Bu arada siz de videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten beğenileriniz çok önemli ve lütfen herkes videoyu kesinlikle beğensin ve abone olsun. Şuna basınca şuradan tuzak mı çıkıyor? Ne çıkıyor? Oo, Blaze. Blaze'ler gidin buradan. Aha, Blaze'ler durmadan doğuyor. Bunu da alalım. Şimdi bir Blaze de burada doğacak galiba. Olamaz, bu sefer kesin zehirlendik. İkisine de fırsat. Bir tane altın elma yersek. Aynen, canımız fullenir. Çok güzel. Çıkalım buradan. Şimdi şu camı kıracağız. Blaze'ler gidin buradan. Olamaz, durmadan Blaze'ler çıkıyor. Aynen, şimdi şöyle hızlı bir şekilde büyük... Olamaz. Zehirlemesenize, bizi çok bekletiyorsunuz. <laughs> Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şuna baksanıza. Bir anda yok ettik. Oo, 6. etaba geldik. Bir dakika, sandıkların içinde elmaslarımızı fullleyeceğimiz güzel, şöyle yenilenelim. Gücümüze güç katalım ki bizi kimse yenemesin. Evet, büyülü altın elmayı yiyelim şöyle. Aynen, bunu ve bir de bunu. Şimdi buradan da bir tane ekmek almaya gerek yok. Yemek zaten var. 6. etaptayız. Şunu alalım şöyle. Evet. Oo, selamun aleyküm.
Aleykümselam lan.
Ghost geldi. Aynı zamanda zombiler saldırıyor. Git buradan.
Aha, gaz her yeri patlatmaya başladı arkadaşlar. Bu gaz... Olamaz, her yeri yakıyorsun. Al bakalım. Gidin zombiler. Olamaz arkadaşlar, en zor yere gelmiş olabiliriz. Gast'ı bir türlü tutturamıyorum. Aşağıya gelirse uçarak ona vuracağım. Git buradan. Şu gazdan intikam almam gerekiyor arkadaşlar. Şuna baksanız her yeri dağıtıyor. Blaze'ler doğdu. Ah be, her yeri dağıttı. Yanımıza çok yaklaştı ama. Oo. <laughs> Arkadaşlar uçarak vurdum son anda ve muhteşem şekilde başardım. Evet, şöyle hızlıca çıkacağız. Şimdi buradan nereden çıkılıyor arkadaşlar? Aha, şu köşede bakın. Evet, buradan bir çıkalım. Git buradan. Şimdi bizim bu kuleyi bir an önce tırmanmamız gerekiyor. Oo, burada bir tane kapı var. Arkamızda sanki Blaze varmış gibi hissetmiştim. Şimdi şurayı kırabiliriz. Bu duvarı kıracağız, arka tarafına geçeceğiz. Oo, sonunda kırıp geçmeyi başardık arkadaşlar. Gerçekten bayağı ilerliyoruz ama bizim neden bir tane kazmamız yok? Aha, bir tane daha duvar çıktı, onu da kıralım. Geç buradan. Aha, bir tane sandık. Şalter bulduk. Aynen, bu şalter bizim için önemli arkadaşlar. Şu barutu koyalım gitsin. Kılıcı koyalım, bunu koyalım. Çürük et ve bunu koyalım. Tamamdır. Creeper sakın patlama. Şimdi ilerlemeye devam. Creeper'lar gelmeden bu kuleyi bir bitirelim arkadaşlar. Kule gerçekten bayağı uzadı. Şimdi bulduğumuz şalter burada işe yarayacak. Ve kurtulduk mu? Oo, bakayım bir. Aha, bir şalter de burada var. Şimdi şu şalteri buraya koyarsak. Altın elma ve meşale. Meşaleye neden ihtiyacımız olsun ki? Çok iyi, gidelim buradan. Karanlık bir yere girdik. Galiba arkadaşlar Wither'la da savaşıyor olabiliriz. Oo, meşaleye neden ihtiyacımız olduğunu şimdi anladım. Yolumuzu aydınlatıp burada zombilerden kaçacağız. Şimdiye kadar savaştığımız bütün zombilerden buradan kaçacağız. Kaçtım.
Ne oluyor lan?
Gel buraya. Karanlığın içine seninle savaşmak zorunda kalıyorum. Çok iyi. Aha, yeni bir odaya geldik. Arkadaşlar ateşe karşı dayanıklılık diyor. Mecbur içeceğiz. Aynen, ateşin lavın içinde yüzüyor olabiliriz. Evet, şimdi bunu bırakalım gitsin. Şimdi şurada bir tane daha yedek alacağız. Büyülü elmalar var. Aynen, yedeklerimizi bir alalım. Aynen, buradan çıkabiliriz. Merdiven iki tane. Tamamdır. Şuraya koyacağız. Oo, büyük odaya gidiyoruz. Lavdan ateş korumasını aldık. Çok iyi, portaldan geçelim. Aha.
Gel buraya. Sizinle savaşmayacak mıyım zannetmiştiniz ha? Oo, bunlar gerçekten bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Buradan kaçalım tekrardan. Şimdi bizim altın elmayı bol bol yememiz gerekiyor. Şimdiye kadarki en zor yer burası. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunlardan bir kurtulalım. Bunlara uzakta savaşacağız. Bunlar bayağı zormuş arkadaşlar. Bizi zehirliyorlar. Aynen, aşağıya düşmekten son anda kurtulduk. Bu ses nedir böyle? Buradan bir an önce çıkmak istiyorum. Aynen, işin sonunda Wither çıkarsa bizi bayağı uğraştırabilir. Çok iyi. Yine zehirlendik ama olsun. Altın elmamız var. Oo, arkadaşlar final diyor bakın. Olamaz. Zombilere karşı savunmayı muhteşem yaptık ve dünyanın en sonunda kulenin en üstüne çıkmayı başardık. Şimdi şu suya atlayacağız. Arkadaşlar ölmedik ölmedik. En sonunda kurtuluş kulemizden atlarken son anda taşın kenarına çarptık ve öldük. Oyunun başına döndük. Gördüğünüz gibi zombilerin hepsi burada bizi bekliyor. Sandığın içinde zırhlarımız duruyor arkadaşlar. Bunları alıp hızlı bir şekilde hemen bitirmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde zombiler savunma yaptı arkadaşlar ve muhteşem şekilde hepsinin içinden kurtulmayı başardık ve az kalsın kaçıyorduk ama son anda ayağımız takıldı. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.